Sanırım yıl 2014'tü. İş yerinde bize danışmanlık veren bir Ar-Ge PLM diye bir firma vardı. Onun sahibi Sıtkı Bey ile bir sohbet ediyorduk. O sohbette çocuklar üzerine, çocukların eğitimi üzerineydi. Kendisinin iki tane çocuğu var, Allah bağışlasın. Çocukları Üsküdar Amerikan'a gidiyordu. O dönemde işte ben şeyi soruyordum. Üsküdar Amerikan'a gitmesi için neler gerekiyor vesaire falan diye konuşuyorduk. O zaman demiştik yani bu liseye geçiş sınavlarında falan ilk 1000'in mi, ilk 4000'in içerisinde olması gerekiyor. Ayrıca sağlam da bir para ödemeniz gerekiyor. O zamanın parasıyla yıllık 90.000 TL idi. Şu an ne kadar bilmiyorum. Böyle bir okulda eğitim alabilmesi için. Şimdi o zamanın şartlarını düşününce ben de şöyle bir soru sormuştum kendisine. Hani ben o zamanlar çalışan bir mühendisim. Bir mühendis maaşıyla zaten o paraları çocuğumun eğitimi için ödemeyi hayal dahi edemiyorsun. Peki dedim, bu kadar para verip bu kadar başarılı bir çocuğun yani belli bir kapasitenin üzerinde olması lazım çocuğun ve üzerine de çok fazla paran olması lazım. Değiyor mu bu kadar parayı vermek için böyle bir yeteneği olan bir çocuğa, zeka seviyesi olan bir çocuğa bu parayı vermek yeterli mi? Değer mi? Bu çocuk için böyle para harcamaya gerek var mı sizce diye sorduğumda hani fikrini almak için sormuştum. Dediği cümle şu olmuştu. Ben çocuklarımı sadece Türkiye için değil, ben çocuklarımı dünya vatandaşı olması için yetiştirmek istiyorum. Çocuklarımın eğitimlerinin dünya vatandaşı olabilecek şekilde olmasını istiyorum demişti. O gün bu böyle hani herkesin hayatında şey olur ya, böyle etkilendiği anlar olur, işte etkilendiği insanlar olur filan. Benim Sıtkı Bey'le çok fazla böyle sıkı fıkı bir ilişkim olmamasına rağmen o gün bana kurduğu o cümle, çocuklarımın dünya vatandaşına olmasını istiyorum cümlesi benim hayatımdaki mihenk taşlarından bir tanesidir. O günün gecesinde kafamı yastığa koyduğumda düşünmüştüm. Acaba ben dünya vatandaşı olma fırsatını kaçırdım mı? Acaba benim çocuklarım veya çocuğum, o zaman sadece ada vardı, dünya vatandaşı olma şansı var mı? Onu dünya vatandaşı gibi yetiştirebilecek miyim diye sorular sormuştum. O gündür ki kafama belli bir plan çizip önüme bir amaç belirlemiştim. Demiştim ki belki halen benim şansım var dünya vatandaşı olmak için. Belki halen çocuklarıma dünya vatandaşı olabilme fırsatını sunarım. Ama nasıl? Şimdi arkadaşlar önce de dünya vatandaşı ne demek önce onu açıklamaya çalışayım. Bana Sıtkı Bey'in o çizdiği vizyondaki şeyi anlatmaya çalışayım. Dünyanın neresine giderseniz gitsin, iletişim becerisi problemi yaşamayan, farklı kültürler hakkında bilgisi olan, insanların yaşam tarzını öğrenmiş veya insanların yaşam tarzına adapte olabilecek şekilde bir eğitim sistemi düşünün.
Bunun içerisinde bilim, genel kültür, dil, her şeyin olduğunu düşünün. Böyle bir eğitim sisteminden geçen bir çocuktan bahsediyoruz. Böyle bir eğitim sisteminden geçen bir insandan bahsediyoruz. O gündür ki ben kafama belli hedefler yerleştirdiğim gündür. Anlayacağınız üzere arkadaşlar bu videoda konu benim yurt dışına çıkma, uluslararası bir firmada çalışma hedefimin geldiği ilk gündür o. 2014 yılı. Bugün şu an 2022 yılındayız. Aradan tam 8 sene geçmiş ve ben bu koyduğum hedefi 8 sene sonra başarabilmiş durumdayım. Diyeceksiniz ki ya 8 senede uğraştın da anca mı gidebildin? Tabii ki 8 sene boyunca sürekli full %100 fokus, ben yurt dışında işte multinational bir kampanyaya gideceğim, orada çalışacağım vesaire diye fokuslanmadım. Bu videoyu çekmek istememdeki amaç da bir önceki videoda yayınladığım bir arkadaşımın yorumu aslında biraz beni tetikledi. Hani bir önceki videoda dedim ki kendinizi diğer insanlarla kıyaslamayın. Arkadaşın yorumunda demişti ki bence siz kendinizi insanlarla, ülkenin durumuyla, işte diğer ülkede yaşayan insanlarla kendi yaşamınızı kıyasladığınız için aslında böyle gittiniz ve bu belki de kötü bir şey değil gibi bir yorum yaptı. Bir kısım haklı olmakla beraber aslında benim bir amacım vardı ve bu amacım doğrultusunda yola çıktım. Şimdi buradan bakarak göç etmek arkadaşlar, bir ülke değiştirmek gerçekten yürek ister, gerçekten cesaret ister, gerçekten güç ister. Yani öyle kolay bir şey değil göç etmek. Ben tamam burada anlatıyorum size. O benim videolarımı izleyenler diyorlar ki hayata bak, kebap, villada oturuyor, mangalını yapıyor, sosyal hayatı mükemmel. Arabasını almış, bizim Türkiye'de şu an 1 milyonun üzerine çıkan arabayı çok rahat bir şekilde daha 3 ayda ulaşabildi. Evet doğru, bunlar doğru, yapacak bir şey yok. Bunlardan dolayı mutlu muyum? Allah'a bin şükür olsun mutluyum. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Göç etmek zordur derken şimdi iki tipte insan var arkadaşlar. Yani iki grupta insan var daha doğrusu göç etmek isteyen. Genel olarak bu insanların, bu göç etmek isteyen bu iki grubun ortak problemi şu. Ülkenin sosyopolitik durumundan rahatsız olanlar, ülkenin gidişatından rahatsız olanlar, ekonomik durumundan rahatsız olanlar ve daha iyi bir, daha kaliteli bir hayat arayışı içerisinde olmak. Göç etmek başka türlü bir mantıklı bir sebebi olamaz çünkü. Benim durumumda söylediğim gibi bir amacım, hedefim vardı ve dünya vatandaşı olma hedefinde ilerlemek için zaten bu kararı söylediğim üzere 8 sene önce almıştım. Neyse. Şimdi gelelim bu iki gruba, iki ayrı grup. Nedir bu gruplar? Arkadaşlar, birinci grup Eğitimini kaliteli bir eğitim almış, yabancı dil eğitimini almış. Sadece multicultural dediğimiz, yani çok kültürlü bir yapıya henüz tanımamış olan benim gibi mühendis, yazılımcı, işte makine mühendisi, elektrik mühendisi, bilgisayar mühendisi, ne bileyim doktor vesaire gibi eğitim seviyesini tamamlamış olan insanlar. Bunlar birinci grup. İkinci grup ise eğitim seviyesi olarak belki üniversite mezunu ama okuldan mezun olduğu işi yapmayan, bir meslek edinmiş, bir meslek grubuna haiz, mesleğinde de iyi de olabilir. Yani nedir bundan kastım? Marangoz olur, işte motor tamircisi olur, garson olur, diğer bahsettiğim tüm şeyler. Hatta devlet memurları dahi bu ikinci gruba giriyor. Şimdi devlet memuru olarak ülkemizde çalışıp da buralara gelmek isteyen insan sayısı çok fazla. Ama sıkıntılar, problemler var. Şimdi bu ikinci gruptaki birinci grup arasındaki temel fark şu arkadaşlar. Birinci gruptaki insanlar dediğim gibi aranan insanlar olduğu için dünya genelinde, özellikle Avrupa'da vesairede aranan, fazlaca aranan insanlar. Bu insanların dil problemi de olmadığı için adaptasyon problemleri nitekim ikinci gruba göre çok daha kolay olacak. Ama ikinci grupta olan insanların özellikle en büyük birinci problem olan dil problemi önlerindeki duran en büyük buzdağı. Eğer siz diliniz vesaireniz yeterli değilken göç etmeye kalkarsanız arkadaşlar, bu göç etme işleri, adaptasyon işleri insanın hayat enerjisini öyle bir sömürüyor ki inanamazsınız. Bakın ben dediğim gibi o birinci grup içerisinde olmama rağmen hakikaten zorlanan bir insandım. Alışmakta, adapte olmakta çok zorlandım. Yıllarca bir sürü yabancı insanlarla ilişkilerim oldu, yabancı insanlarla arkadaşlıklarım oldu vesaire. Tabii ki hiç dışarıda yaşamadım uzun süre. En fazla kaldığım 2 hafta, 3 hafta yurt dışında kaldım. Hep böyle turist penceresinden baktım ama o halde bile inanın zorlandım. Şimdi ikinci gruba geri dönersek. Marangoz, motor tamircisi, garson vesaire her neyse artık. Veya devlet memuru. Dil bilmeden buraya geldiğiniz arkadaşlar yaşayacağınız en büyük sıkıntı iş bulma. Dil bilmeyen insanlar iş bulabilir mi? Tabii ki bulabilir. Ama bulabileceği işler daha çok böyle insanların yapmak istemeyeceği zor, pis ve getirisi düşük olan işler. Nedir mesela? En basit örneği temizlik işçiliği. Gidersiniz bir fabrikada temizlik işçiliği yaparsınız. Yerleri süpürürsünüz falan. Kimseyle iletişim kurmanıza gerek yok. Dil bilmenize gerek yok. İşinizi yaparsınız, çıkarsınız. Ama bu iş göründüğü kadar işte buzdağının arkası ben ne iş olsa yaparım falan diye olabilirsiniz ama dememelisiniz. Çünkü bu işin getirisi düşük. Bir ülkede adaptasyon problemi yaşamak istemiyorsunuz arkadaşlar, belli bir maddi gelirinizin olması lazım. Aksi takdirde istediğinizi yiyemezsiniz, istediğinizi giyemezsiniz, istediğiniz gibi gezip tozup eğlenemezsiniz, istediğiniz bir hayatı yaşayamazsınız. Geriye dönüp baktığınızda aileniz de aynı şekilde ailenize de istediği şeyleri sunamayabilirsiniz.
Bundan dolayıdır ki bütün ailenizi en başta sizi bir mutsuzluk kaplayacaktır, bir psikolojik bunalım kaplayacaktır ve inanılmaz derecede sizin enerjinizi çekecektir. Siz peki bu sorunu aşmak için ne yapacaksınız? Tabii ki düzgün bir insansanız illegal yollara sapmayacağınızı varsayarak söylüyorum. Daha fazla çalışmaya çalışacaksınız. Daha fazla getirisi olan işler peşine koşacaksınız. Hep düşünmeye başlayacaksınız. Ne yapabilirim, ne edebilirim? Bundan diyorum ki hayat enerjinizi sömürür bu. Hakikaten sömürür. İnsanı böyle yaşadığına pişman eder hale bile getirebilir. Ve işin kötü yanı evinizden, yurdunuzdan, ailenizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, her şeyinizden olabilirsiniz. Bu çok tehlikeli bir süreçtir. Gerçekten tehlikeli bir süreçtir. Hatta bunun kötü örnekleri de vardır arkadaşlar. Yani Avrupa'da var mı bilmiyorum ama izlediğim YouTube'daki videolarda görmüştüm. Özellikle Amerika tarafında sosyal deney yapıyorlar Amerika'da homeless'larla. Adam Türk çıkıyor. Adam buradan Amerika'ya gitmiş. Orada homeless olmuş, sokakta yatıyor. Ama rezil halde hala gelmiyor. Türkiye'si ülkesine dönmüyor. Belki ülkesine dönemiyor, bilmiyoruz. Ama orada rezil olmuş. Bu işin birazcık uç örneği ama bu da var. Yani bu videodan demek isteyeceğim şey şu. Göç etmek çok mantıklı bir olay değildir arkadaşlar. Mantıklı olsa dünya nüfusunda, dünyada yaşayan insanların sadece %3'ünün göç ettiği biliniyor. Geriye kalan %97'si kendi evinde oturuyor, kendi memleketinde oturuyor, orada yaşamını devam ettirmeye çalışıyor. Kendisine yeni şanslar yaratmaya çalışıyor hayat önüne bir set kurduğu zaman. Belki de şunu düşünmeniz lazım. Önünüzde bu işte göç etme ise ülkenin sosyopolitik durumu, işte ekonomik durumu, siyasi durumu vesaire kötü gidiyor olabilir. Ama emin olun ki bu ülkenin siyasi durumu, işte ekonomik durumu hep böyle kalacak değil. Bu ülkenin siyasi ve ekonomik durumu bundan 5 sene önce bu kadar kötü değildi veya bundan 10 sene önce çok daha iyiydi. Doların 1 lira 33 kuruş olduğu dönemleri hatırlayın, alım gücünüzü hatırlayın. O zamanlar iyiydi. Döndü. Devir döndü. Çark değişti. Şu an kötüye gitti. Ama bu çark tekrar değişmeyecek anlamına gelmiyor. Belki 3 sene sonra, belki 5 sene sonra tekrar düzelebilir. O yüzden göç etme kararı almadan önce bunları iyi düşünmeniz lazım. Dediğim gibi cesaret ister. Kendi hayatınızı parçalamaya bile sebep olabilecek şekilde cesaret ister. Mühendis olarak, yani birinci gruptaki işte eğitimli insan olarak gelen insanların bile çok zorlandığı bir ortamda eğer ki ekonomik geliriniz gittiğiniz yerde iyi olmazsa çok zor günler sizi bekler. Bundan dolayı diyorum ki göç etmek aslında çok da mantıklı olmayabilir. Eğer bir amacınız yoksa, eğer benim gibi hayatta önünüze koyduğunuz bir amacınız, hedefiniz yoksa göç etmenin mantıklı bir şey olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Ve sadece işte sağdaki soldaki insanlara işte gitti Amerika'da yaşıyor, gitti Avrupa'da yaşıyor falan dedirtmek için göç edilmez. Sakın ola bu yola girmeyin.
Kesinlikle kabul ediyorum. Buranın yaşam kalitesi, buranın insan kalitesi, buradaki işte sürdürülebilirlik ve buradaki imkanlara erişim çok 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 daha yüksek. Örnek vereyim, en basit örneği. Ben mesela iPhone 14 almak istesem burada 14.000 SEK arkadaşlar. iPhone işte 14 Pro Max'in gördüğüm kadar fiyatı 14-15.000 SEK. Aynı iPhone Pro Max benim ülkemde 55.000 TL. Şimdi kuru bile çevirsem burada yine hala çok ucuza geliyor. Evet, bu işte alım gücü ekonomiyle bağlı, bir şeylere ulaşabilme gücüyle alakalı. Evet, bunlarda sizlerle hemfikirim. Bazı şeyler size çok böyle güzel görünüyor ama madalyonun, demeye çalıştığım bu videoda madalyonun bir de diğer yüzü var. Bakın bu diğer yüzünü iyi araştırın. Ben ve benim gibi diğer YouTube'da video çeken, yurt dışına yerleşmiş olup işte video çeken insanları izlerken şunlara dikkat edin. Sadece anlattıkları iyi şeylere değil, kötü şeylere de odaklanmaya, onlara da anlamaya çalışmaya özen gösterin. Yoksa üzülebilirsiniz. Hayatınız çıkmaza girebilir. Şu anki olduğunuz konumdan çok daha kötü bir hale gelebilirsiniz. Umarım size anlatmaya çalıştıklarım geçmiştir. Kimseyi kendinizle kıyaslamayın. Kendinize hedef alabilirsiniz. Kendinize örnek alabilirsiniz. O amaçla ilerlemek için belirli fikirler edinebilirsiniz diğer insanlardan ama izleyin insanları, kendi fikriniz olsun ama herkesin dediğini de yapmak zorunda değilsiniz. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.